Hiç tahmin etmezdim mesafelerin beni bu denli yaralayacağını ve bana iyi gelen şeyin gülüşün olacağını. Yüzündeki o tebessüm tarif edemediğim mutluluğum. Keşke kanatlarım olsaydı da sana göç etseydim. Uçup konsaydım o gönül dalına ve sonsuza dek orada yaşasaydım. Ama kim bilir, belki bir gün bir rüzgar savurur da beni, işte o zaman kavuşurum sana. Huzur kaynağım, sabah güneşim, en güzel yağmurum.